Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle mindfulness nedir ve hayatımıza etkisi neden bu kadar önemli? Bunun üzerine bir çalışma paylaşacağım. Yapacağımız çalışma çok kısa bir zamanınızı alan ancak tüm hayatınıza değecek bir çalışma olacak. Buna emin olun. Nedir mindfulness? Belki birçoğunuz duymuştur, araştırmışsınızdır. Aslında tam anlamıyla Türkçe karşılığı da yok. Ama mindfulness anda kalmak. Yani anda kalmak ama öyle çok basitçe anda, işte şu an andayım, mindfulness'ı deneyimliyorum değil. Duygulardan bağımsız, o anda ön yargısız, tamamıyla hiçbir duyguya bağlı kalmadan o anda olabilmek. Peki mindfulness nasıl bizim hayatımıza etkisi var? Yani e, nedir? Katkısı nedir? Mindfulness anda kaldığınızda geçmiş, gelecek artık orada değildir. Hatırlarsanız hep şunu söylüyorum size. Geçmiş ve gelecek zihninizde. Oradaki bağlantılar bizim anı kaçırmamıza sebep oluyor. Geçmiş yaşadıklarımız, travmalar, korkular, olumsuzluklar, gelecek kaygıları, korkuları. Sonuç olarak anda kalamıyoruz ve tüm gerçekliğin anda olduğunu söyleyip duruyoruz. İşte bu anlamda çok önemlidir mindfulness. Anda kalmak, evet, ön yargısız, hiçbir sorgulama, yargılama yapmadan anda kalabilmek. Birazdan ben size çok basit, böyle e, gerçekten mindfulness deneyimini e, hissedebileceğiniz bir çalışma yapacağız. Birazdan. Peki, biz meditasyonlarımızda hani önce odaklanıyoruz, boşluğa çekiyoruz kendimizi. Aslında bir nevi bunların hepsi anda kalabilmek, o ana odaklanabilmek için. Bazen diyoruz nefesimize odaklanalım. Ama tüm bu odaklanmalar içinde bir takım duygusal bağlar da olabiliyor. O anda e, aklınıza farklı farklı düşünceler gelebiliyor. Kendinizi tekrardan aynı noktaya odaklamak zorlaşabiliyor. Hatta e, Harvard'da yapılan bir e, araştırmaya göre insanların hayatının yüzde kırk yedisi ana odaklanmadan geçiyormuş. Yani hayatımızın yarısını sadece zihnimizde olan geçmiş ve gelecekle ilgilenerek geçiyor. Anın tadını çıkaramıyoruz. Farkındalığında olamıyoruz. Bu kadar yüksek bir oran. Aslında üzücü. Hayatımızın yarısı ahlarla, vahlarla, korkularla geçiyor. İşte bu anlamda bu mindfulness dediğimiz bu çalışma, bu yetenek çok önemli. Hayatınızın yarısından fazlasını belki bundan sonraki süreçte daha gerçekçi yaşayacaksınız. Zihninizde yaşamayacaksınız. Şimdi mindfulness dediğimiz bu deneyimi çeşitli şekillerde dediğimiz gibi deneyimleyebiliyorsunuz. Zihni e, tek bir noktaya sabitlediğinizde e, farklı düşünceler gelip geçse dahi siz sadece o noktada olduğunuz sürece zaten anda kalabiliyorsunuz. Yani anın mesela bedeninizi hissedin desem ayaklarınızı yere koyun. Ayaklarınız oturuyorsanız ayaklarınızı e, yere koyun uzanmıyorsanız. E, mesela yerin o hissiyatı nasıl bir şey? Yeri hissedin. Bütün dikkatiniz orada olsun. E, bedeninizi hissedin. Nefesinize verin dikkatinizi. Bunlar hep sizi mindfulness dediğimiz deneyime doğru e, götürür. Bunun e, bedenimize faydası parasempatik sinir sistemimiz devreye girer. Bedendeki o stres, kortizol hormonu azalır, oranı düşer ve bedenimiz daha sağlıklı, daha dinç hale gelir. Bunları e, birçok videomuzda işledik. Yani tek bir noktaya odaklandığımızda, zihnimizin oradan sağa sola savrulup gitmesini önlediğimizde, zihni kontrol edebildiğimizde bedensel, hormonal, beyinde kimyasal değişimler yaşıyoruz. Genlerimizin ifadeleri değişiyor. Biliyorsunuz yeni bilim artık bize çok daha farklı bilgiler veriyor. Eskiden genetik hastalar, hastalıklar vardı, değiştirilemez sanıyorduk. Artık duygularla bağım, bağlı olan bu durumların değişebileceğini öğreniyoruz. Şimdi yapacağımız çalışma çok kısa ama görelim bakalım nasıl hissedeceksiniz kendinizi. Şimdi herkes kendi, bu çalışmanın e, şeyi şu, çerçevesi. Üç tane obje seçiyorsunuz. Ben burada seçtim hep beraber aynı e, şeye odaklanalım diye, objeye odaklanalım diye. Normalde kendiniz yapıyorsanız üç tane obje seçeceksiniz. Ben burada çatal, kaşık ve bardak seçtim.
Üç obje. Şimdi bunları içinizden söyleyerek yapacaksınız. Bu bir çatal diyeceğiz. Siz içinizden bu bir çatal deyip derin bir nefes alıp ağır ağır burnunuzdan, ağızdan ağır ağır vereceğiz. Şimdi bu bir kaşık diyeceğiz. Siz de içinizden bu bir kaşık deyin ve derin bir nefes alın burnunuzdan. Ağır ağır ağızdan dışarı verin. Şimdi bu bir bardak. İçinizden bu bir bardak deyin. Devam ediyoruz. Bu bir çatal. Bu bir kaşık. Bu bir bardak. Bu bir çatal. Bu bir kaşık. Bu bir bardak. Şimdi bu bir dakika içinde kendinizi nasıl hissettiniz? Zihnin o sınırlarından, duyguların o hani e, üzerimizdeki ağırlığından bir an olsun kurtulmak nasıl bir hafiflik verdi? Nasıl bir zihinsel özgürlüktür bu? Bunu deneyimleyemediyseniz ben çatal, ben bıça-, işte, e, kaşık, ben e, bardak dediğimde demek ki zihniniz hala faal. Farklı düşünceler gelip gidiyor. Bu çalışmayı, bu egzersizi böyle yapmanız gerçekten mindfulness dediğimiz deneyimi size getirecektir ve inanılmaz bir rahatlık oluşacak. Bunun mucizevi etkisi o anda bedeniniz o bir dakika dahi olsa bir iyileşme sürecine girecek. Bunu ne kadar pratik yaparsanız o iyileşme de o kadar hızlanacak. Unutmayın, pratik, tekrar, hep onu söylüyoruz. Tekrar tekrar yapma, yaptıklarınız alışkanlık, alışkanlıklarınız da Yeni bir bağımlılık oluşturacaktır sizde. Ama sizi iyi hissettiren, sizi mutlu eden bir bağımlılık olacaktır. Bu çalışmayı yapın. Ee, gerçekten çok etkili. İnanılmaz bir çalışma. En azından e, belki dik-, dikkat bozukluğu yaşayan çocuklarınıza, tanıdıklarınıza da bunu söyleyebilirsiniz. Bu pratiği sürekli yapsınlar. Ee, ve inanın o dikkat keskinliği, odaklanma hayatınıza inanılmaz katkılarda bulunacaktır. Odaklanan, e, dikkatini tek bir noktada toplayan, şöyle bir etrafınıza bakın. Başarılı sporcular olsun, başarılı, e, iş dünyasından insanlar olsun, hep odak noktalarını toplayabilen insanlar. Oraya odaklanabilen insanlar. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.